Evet. Hoş geldin.
Pek hoş değil aslında.
Ah, Dila'dan konuşmayacağız umarım. Gel.
Ferman Bey, nikah tarihinizi öne çekmek için başvuru yapılacak. Hangi gün tercih edersiniz?
Dila Hanım'a da soralım. Ondan sonra haber ederiz, olur mu?
Peki.
Çay içer misin?
Yok sağ olun, canım istemedi.
Aşık olduğum kadınla, sevdiğim insanla evlenip bir aile kuruyorum. En azından mutluymuş gibi davransan.
Sen kendini tehlikeli bir yalana inandırdın. Ama ben buna dahil olamam.
Bu haller sana hiç yakışmıyor. Biraz akışına bıraksan, rahatlasan.
Yıllar önce bunu benim için sakla. Olur da bir gün unutursam bana geri ver demiştin. Bak anlıyorum, aşık oldun. Dila sana bazı gerçekleri unutturdu ama ben unutamam. Evet, seni ben doğurmadım. Ama hayatta kalman için birlikte mücadele ettik. Tam Behram öldü, her şey bitti derken Kuzgun'u karşına aldın. Kuzgun hayatından uzak tut.
Ondan korkmuyorum. Geçmişteki sırdan da.
Ya öğrenirse?
Öğrenmeyecek.
Ya öğrenirse? Ya babasının son saatlerinde yanında kimin olduğunu öğrenirse ne olacak? Arkası çorap söküğü gibi gelmez mi?
Paranoya yapıyorsun.
Dila hayatında olduğu sürece kuzgun karşında olacak. Geçmişini, her şeyini sürekli eşeleyecek. Kuzgun Dila'dan vazgeçer mi sanıyorsun?
Ben vazgeçer miyim? Onu hastaneye yetiştirdiğimde 2 kere kalbi durmuştu. Pes etmedim. Haftalarca yoğun bakımda kaldı. Vazgeçmedim. Dila ilk kez gözünü açtığında enkazdan farksızdı. Ben Dila'yı eceline teslim etmedim. Kuzgun'a asla bırakmam.